Görev dizaynı anlamında bir kasış bir durumu var. Birazcık kasmışlar. Boss savaşı anlamında da birazcık kasmışlar. Farklı bir şeyler eklemeye çalışmışlar. Sunum eklemeye çalışmışlar vesaire falan filan ama çok uzadı olay. Yani görev gerçekten çok uzadı. Ben de bayağı bir sıkıldım, yalan söylemeyeceğim. İleride tam olarak neye dönüşeceğini bilmiyorum. Merak ediyorum. Bakalım. Oynayıp göreceğiz ama yayında devam etmek gibi niyetim yok açıkçası. Lies of P'yi oynayacağım. Daha sonra başka şeylere bakarız. Yani. Ama ikinci kere sıfırdan oynamak istemediğim kesin arkadaşlar. Oyun onu istiyor çünkü mekanikleri çözmek çok uzun sürecek.
İyi.
Daha doğrusu sistemi çözmek çok uzun sürecek. Oynamaya başladım ve onun hikayesi havasında anime izleyesim geldi. Önerebileceğim var mıdır? İyi yayınlar. Persona 5 çok kendine has ya. Yani Persona 5 gerçekten çok kendine has. O tarz bir şey tam birebir aynısı söyleyemeyiz. Oyundan vücut geri mi 15 dakika? Plan var. Öyle bir plan var. Ama önce birazcık daha oynamam lazım. Bakalım. İleriki günlerde onun planını size aktarırım. Yani oynadığım videosu yapacağım veya yapmayacağım diye belirtirim. Çünkü şu anda tam olarak devam edip etmek istemediğimi bilmiyorum. Çok sıkıldım girişte. Devamında belki açılıyordur. Daha eğlenceli hale geliyordur vesaire. Şu an Cyberpunk'a eklenen değişiklikler bana bu DLC'yi oynatmaya yetecek seviyede değil normalde. Ama bakacağız. Bir göz atacağız gene. Bakalım. Boğazımda hafif bir gıcıklık başladı sanıyorum. Ben de hasta oluyorum.